Kadir yayın açmış TikTok'ta. Şimdi benimle vs atacakmış. Beni lobiye davet edecekti.
You're never gonna make it, you're not good enough.
Abi beni konuşturmayın ya.
There's a million other people with the same stuff.
Oğlum niye?
You really think you're different, man, you must be kidding.
<laughs> Zekalı.
Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible.
Oy.
Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a
Gencolar, gencolar. Kadir yayın açmış TikTok'ta.
Memo, Memo buradaysan. Memo da kuruyam gel. Oğlum buradaysan bari çete bir şey yaz.
Şimdi benimle vs atacakmış. Beni lobiye davet edecekti. Onu bekliyorum. Şu yayından bir bakayım. Odayı kuruyor, odayı kuruyor. Odayı kursun. Beni davet etsin. Herkesin gözü önünde kaç kişi var?
Odayı kurayım ama bak rica ediyorum odaya gelmeyin ya. Allah için odaya gelmeyin birimin ya. Bu nedir?
Allah bilir kaç kişinin gözü önünde bu kadayı rezil edeceğim. Vurup vurup böyle patates edeceğim. Sağ sol yanaklarına iki tokat kırmızı domatese çevireceğim. Sizler de bu tarz videoların devamı için like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bunu her videoda söylüyorum ama hiçbiriniz yapmıyorsunuz. Unutuyorsunuz arkadaşlar. Sol alttan 2 saniye istek de geldiği için hemen 2 saniye like'lar atmayı ve abonelikleri, bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bir gidelim, hadi bir gidelim.
Aa livik yapmışım.
İlk defa Kadir'le yayında vs atacağız. İlk defa değil de daha önce de atmıştık ama ilk defa başkalarının arasında Kadir'e panfini ponfon, ponfini ponfon.
Tararari.
Ya gerçekten şu tip mi beni yenecek ya? Bu ne oğlum? Bu ne oğlum, CG üstüne binmiş keku. Bu mu beni yenecek? Şimdi CG üstündeki insanlar motorumu neden kötülüyorsun diye bana sövecek ama şakacıktan. Ben sadece Kadir'in bindiği CG'den bahsettim. Aa, bu gene kütüphane açmış. Ya bu çocuk kütüphane hastası oldu arkadaşlar. Kütüphane hastası oldu. Neyse sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şimdi Kadir'e nasıl Panfini Fonfon izleyeceksiniz arkadaşlar.
Team match, let's go.
Oy. Bak gencolar.
Nerede bu? Alt yok lan.
Ne diyorsun oğlum, rahatsızsan. Bak oğlum bana küfür ettirmeyin ha. Baba burada burada.
Şerefsiz AFK taklidi yapıyormuş sağda. Yayında. Yayından yerine bakıyorum arkadaşlar da.
Ya abi bak bu çocuğa ben niye girdim oyuna ya?
Tümünden bana sövüyor. <laughs> Oha.
Memo.
Oha çok vurdu.
Memo Memo.
Kanka ne yapıyorsun?
Memo.
<laughs>
Aa.
Uf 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 of. O bana vurdu, ben ona vurdum. Kim kime vurursaya gittik arkadaşlar. Oğlum bak bu çocuk alttan gelecek diye. Vallahi çok korkuyorum. Bu çok bozuyor arkadaşlar bazen ya.
Oğlum bak sen küfür ederim ha oğlum. Bak oğlum beni yine sinir etmeyin ya. Zabani nedir oğlum? Zabani Müslüman etmiş gencolar, rahat olun. Hop.
Oha oha. İki tane es attım.
Abi beni konuşturmayın ya.
<laughs> Oğlum niye kar gibi?
Oo karı dedi bak. Sen oğlum karı.
Ya benimki. Vay!
Expired.
Ay!
Enayi, enayi. <laughs> Yayındaki herkese rezil edeceğim demiştim arkadaşlar.
Bırak, hoş geldin. Oo! Bunu nereden tanıdım? Dişi sinek geldi. İbecan hoş geldin biri mi?
Buradan geliyor. <laughs> Yayından bakıyorum.
Enemy down.
Ben yine sinir oldum ha. Bak yine gülüyorsun sinsi siyah. Oo Jesse ne yapsa? Hoş geldin biri mi?
Reloading.
Oğlum çok vurdu lan bana bu. Bana normalde bu kadar vurmaması gerekiyordu ama. Oha. Ananı bacını karını kızını.
Biri mi Memo geldi preze yapıyor. Ne diyor?
Ya. <laughs> Ya şimdi hala bana yayındakilere diyor Memo geldi preze yapıyor. Memo geldi şöyle yapıyor böyle yapıyor. E ben senin için patates ananı. Aa.
Akşak eder. Amin.
Sen de ekşak yedin.
Amin.
Enayi enayi.
Bottur bot oğlum bottur ben havası.
Bottur bot diyor. Oğlum yayın geriden geliyor hala basedeydi ya.
Enemy down.
Ya benim ne kadar gıcık oynuyor bu çocuk yine.
Sen büyümen lazım, büyümen lazım.
Başım yine.
Deli deli.
Senin büyümen lazım oğlum.
No mercy.
Nereye
Mal. <laughs> Arkadaşlar solda yayın ekranı açık olduğu için nereden geldiğini falan görüyorum.
Namusuma çok kötü grip olmuşum biraz zor.
Enemy down.
Deminem.
Lan. Geldi.
Geldi ye.
Ya.
Geldim tabi oğlum. Geldi ye.
Doğma sürenden, doğma sürenden oğlum, doğma <laughs> sürenden.
Geldim tabi oğlum.
İnşallah videoda olduğumu anlamaz. Videoda olduğumu anlarsa çünkü o... Ya senin ebenin...
Bu ne kaçı. Sana ne bana ne var ya oğlum? Bana babama küfür etme. <laughs>
Oha, attığı vuruşa bak şerefsizin ya. Dur dur, alttan gideceğim, alttan gideceğim. <laughs> Masum bak nasıl bir...
Aaa koyayım.
Arkadaşlar bu vuruş benden hepinize gelsin. İzle. Üstten gelirse geldi. Bak izle izle izle.
Ulan Memo.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
<laughs> Efendim.
Oğlum bak ihlal yedim.
Efendim.
İhlal yedim senin yüzünden. Hırrıyım beni küfür ettirtme ha. Yayında Memo.
Ne hilal yedin?
Yayındayım yayında.
Ne hilali? Ne hilali?
Koyun bak. Bak amına koyun bak.
Küfür etme, ban yiyeceğim.
Bağırtma beni ya.
Küfür etme geri zeka.
Ne ya? Vallahi yine ben yiyeceğim ya. Ya senin işte ne işin var? Bak işte ne işin var?
Ban yiyeceksin, ban. Küfür etme, ban yiyeceksin.
Tansiyonum çıktı.
Ananı, ananı, ananı. Ben alabilir miyim?
Gel oğlum yayınıma para atmam biraz.
Sana ben parayı atacağım, bekle kırreme, bekle bekle.
Benimki, benimki Memo, benimki.
Oğlum canımı çok azalttı lan bu şerefsiz.
Bak. Yine kıcık oyununa başladı.
Reloading.
Enayi, enayi. Oo, Hülya geldi. Hülya ne haber?
<laughs>
Abi, abi nenem.
Oğlum bu çocuk iyice mallaştı ha bu kadar arkadaşlar. Video çektiğimize başladığımızdan beri bu çocuk mallaştı iyice.
<laughs>
Oğlum ya yayın geriden geliyor ya. Yayın geriden geliyor şerefsiz. Bak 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 bak. Şu kutunun arkasında bekliyor bak. Şunun arkasında bekliyor bak. <laughs> Şerefsiz. Ananı. Arkadaşlar bu çocuk gene ırzbı gibi oynamaya başladığı için artık ben de ırzbı gibi oynamaya başlıyorum. Şimdi ben bunu nasıl çıldırtıyorum izleyin anasını satayım bak. Bekle.
Abi burnum çok kötü akıyor. Bak bak bak.
Reloading.
Info veriyorum gelmiyor bu.
Cover me. Enemy down.
<laughs> Geri zekalı.
Oo dayı hoş geldin dayı. Ya para dayı bize bağış at. Ayıptır sana ya. Vallahi billahi ya. Dur vallahi çatı okuyamıyorum
Duvarda bekliyor.
bu hırrık. Hırrık orada ne işi var?
<laughs> Aşağıdan oynuyorsun ne ya?
Aşağıdan oynuyorsan he bekle. Bekle, ben şimdi sana nerelerden oynayacağım. Aşağıda bir yer... Ananı... Aşağıdaydı, yayına da bakmadım ya.
Ne diyeyim? Ne yayını oğlum, bu nedir?
Bir yap bir yap.
<laughs>
Wake up realite. Oğlum bu ne, iki tane vurup duruyor bu kahpe bana ya. Erkek kahpesi ya.
Valla biz delikanlı yok. Memo gibi kaşmer değil ha.
Oğlum pompalıyla vuramıyorum.
Memo kaşmer görürsen başımıza ne getirdi?
Pompalıyla vuramıyorum. Gerizekalı. Elinde pompalı var. Bence bak 50 saniye kaldı ve elinde pompalı var. Sizce ben onun üstüne gider miyim? Gitmem.
Benim aa.
<laughs> Gerizekalı.
Yani.
<laughs> 20 saniye kaldı oğlum.
Değil. Bugün nereye? Aa sesi var.
<laughs> Bir tane vuramadım, bir tane.
Aa vuramadım. Oğlum yerinde dur.
<laughs> Gerizekalı.
Abi.
Güzel. Güzel güzel güzel. İlk maçı aldık. İlk maçı aldık arkadaşlar. Oğlum Ghost'lara benim avantajım vardı arkadaşlar. Ben soldan yerini izliyorum. Ondan sonra oynuyorum ya. Benim avantajım vardı aslında. Çağırayım bakayım şunu bir lobiye. Alo. Oğlum senin gücün çocuklara yetiyor işte. Ben niye yenemedin?
Oğlum sen ne ayaksan?
Hırrıma.
Oğlum sen ne ayaksan? Sen oğlum sen ne ayaksın? Ben chatle ilgilendim. Ben yayındaydım oğlum, sen ne ayak?
Yenemedin. E ne yapayım?
Hadi lan.
Yayındaysan ne yapayım oğlum? Ben VS zaten yayındayken çağırdım.
Hasta yapmırım.
Hastasın diye mi yenilmedim?
Hasta ne? Oy.
Aç aç bir TDM aç.
Oy.
TDM M4 aç bakayım.
M4?
He M4.
Yok oğlum M4 değil yok. Ama oğlum ben millet değil, ben Memo oyun oynamak istiyor.
Ya tamam biz bir vs atak da bir VS'de ben gideceğim zaten, işim var. Ya hadi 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 Gado ya, hadi hadi atak bir tane ya.
Hadi oğlum hadi. Ya oğlum sen ne arıza bir çocuksan ya. Beni yine aciz ettin ya.
Hadi. Hadi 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 hadi. Yalarım seni hadi. <laughs> İkinci turda, ikinci maçta görüşürüz ve like arası, like arası. Dostlar şu arada hemen 15-10 saniyelik bir arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Unuttuysanız, unutanlar için tekrar ediyorum. Eğer unutmadıysanız, yaptıysanız zaten sizin ben canınızı ciğerinizi yerim yani, sıkıntı yok.
Gencolar ben kamerayı kapatıp ufak bir küfleteyim bilirsiniz.
Dostlar şimdi ikinci maça girdik. Ben buna M4 dedim ama SKS oynayacağım. Veya ona da diyeceğim istediğin silahla oyna birader. Yani ben SKS oynayasım var bu maç. SKS oynayacağım yani. Canım öyle istiyor yani.
Team match, let's go.
Hadi bakayım, let's go let's go let's go. E nerede bu?
Şu 3 seviye yeleği de alayım.
Oğuz abi. Memo'yu yiyen bir spor araba. Aha bir dakika bir dakika.
Alo efendim.
Memo Memo.
He.
Abi bir dakika. Memo Oğuz abi yayına bak yayına bak. Oğuz abi gelmişti. Memo'yu yiyen bir spor araba. <laughs>
The blue team has scored for the
Yenebilirsen atsın.
Koyayım.
first time!
<laughs> Oğuz abiye bak, yenersen spor araba yazmış anasını satayım.
Oğlum ya.
Ben yenersem bana atsın.
No mercy!
Bırak, her şey var, her şey var.
Oo.
Gado, her şey var.
Her şey var ha oğlum. Kafe teniyor.
<laughs>
Kill!
Oy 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 arkadaşlar. Valla 15 sıfırda bırakayım mı Kadir'i? Eğer şu an yorumlara yazın. Eğer siz sıfırda bırak dediyseniz sıfırda bırakacağım.
Enemy down!
Oo!
<laughs>
Abi sen de sakat. Oğlum ben bilmedim ki böyle bir işle böyle bir numunelik yapacak.
Reloading! Cover me!
Kör oldum, kör oldum. Oğlum kör oldum. Bu niye? Bu kör atıyor ama. Kör oldum ya.
Killing spree for the blue team!
Aa!
<laughs> Salak ya o çocuk, yemin ederim salak ya.
5-0 nedir ya? Geber mi sen oğlum?
Ya bak mal gibi oynama Kadir ya.
Geber mi sen oğlum? Ha sakatı ya.
Mal gibi oynuyorsun. Ya bomba atıyor, flash atıyor, her boku atıyor ya. Gerçi bende de izleme var. Vallahi ile trollüyorum ben şu an. Bildiğin görme hilesiyle trollüyorum Kadir'i şu an. Nerede? Ha burada. Ananın
Bu silah iyiymiş ha. Mermileri alıp kaçıyor. Aa bak Marco kullandı yine genciler. Yo yo oğlum ne diyorsun oğlum? Bak oğlum beni aciz etme
Marco.
Reloading!
Marco kullanıyor.
oğlum başlarım bana.
Cover me!
Soldan olduğu yere bakıyorum. Hala orada bombalar bombalar atmaya çalışıyor.
Dead!
Bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Reloading!
<laughs> Bu niye böyle mal mal hareketler yapıyor?
<laughs>
Ya bir de pompalı oynuyor bu çocuk, mal ya. Gerçekten kaliteli bir mal ya. Şimdi
Expired!
He, SKS'de beni vuracaksın he Kado. Aynen. Dur şuradan 3 seviye bir gaz alalım hemen. Oyunu şu an tamamen Kadir'i çıldırtmaya oynadığım için arkadaşlar bunlar normal şey. Ananı.
Ben niye ona...
Target down!
Of of of. Şuradan yeleği de alalım babacığım. Bekle. Ananı.
Cover me!
Oo, Groza alıyor, pompalı alıyor. Bende de <laughs> görünmezlik hilesi var. O yüzden bir şey demiyorum arkadaşlar. Bir şey diyeceğim zaman söyleyeceğim.
<laughs>
Aa, vuramadım la Gado. Vuramadım la bra. 9-5 oğlum, 9-5. <laughs> Bak şimdi bak bak bak. <laughs> Orada bekliyor şerefsiz. Arkadaşlar ben buna küfür edeceğim birazdan. Kulaklarınızı kapayın. Çocuklar kulaklarını kapasın aga. Senin... Ay, sana bir daha sayı vermeyeceğim ki Gado.
Killing spree for the blue team!
<laughs> Gülüşe bak, gülüşe bak. <laughs>
Abi yalama. Ne diyorsun oğlum? Sen oğlum yalama.
Ya pusma orospu.
Sen oğlum.
Bu pusma.
Var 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 sebradla.
Ya pusmadan oyna gerizekalı. Abi pusuyor pusuyor, duvar yapıyor, yerini biliyorum ama hiçbir şey yapamıyorum.
Clear!
Şerefsiz. Bak izle, seni nasıl sakat ediyorum izle.
Aa. Abi ben takasa takacağım bundan sonra.
Reloading!
Allah'ım yarabbim ya Resulallah, kafayı yiyeceğim şimdi, vuramıyorum elemanı, vuramıyorum çocuğu ya. Gel oğlum gel.
Bak. Abi ne.
Target down!
<laughs> Salak.
Aa.
Arkadaşlar çok gıcık oynuyor ya. Bomba atıyor, bir şeyler yapıyor.
Git ya. Oğuz abi ben boyun acaba spor arabamı yatmasa Kur'an konuşmuyorum sana.
Bak bak, gidip saklandığı yere bak. Gidip saklandığı yere bak. Masasına kadar gidiyor. Koyacağım şimdi.
Expired!
Seni şerefsiz seni. Seni şerefsiz seni.
Oh.
Reloading!
Burada oynayacağım ya. 12-12 zaten. Buradayım ben anasını satayım. Çıkmayacağım buradan.
Cover me! Target down!
Oy ben onu nasıl vurdum? Vurduğumu bile görmüyorum. Bak 13'e 8 değil mi? 13'e 8 bak nasıl şimdi ağzına tükürdüm seni, bekle.
Ah ulan ah, bu normal video olsaydı var ya ben bir ton küfür etmiştim ha. Yine şanslıdır.
Gado.
Tuçke piça.
Gado.
Tuçke piça.
Geldim.
Aha telefonu çalıyor.
Ya telefon ya.
<laughs> Telefonu izledim.
Telefonun yüzünden öldüm ya.
Yedi yap. Oğlum abi arabayı hazırla.
Seni o duvara alıştıran, seni o duvara sokan, direkt senin emuğa koyayım.
Lead.
<laughs>
Ya bak Kadir kanka, Allah Allah. Yemin ederim 20 saniye kaldı benim, bunu vurmam lazım iki defa. Oynuyorum üstüne. Bu bir, bu bir, bu bir, bu bir. 15 saniye var.
Abi yanlış olan.
15 saniye var, bu bir. 10 saniye. Sen aç
Aa bu ne ya? Ya oğlum bu çocuğun işi gücü yok ya.
Aptal seni, aptal seni.
Gencolar 1,5 saat edecek yayın. Kaç dakika etmiş?
Aptal, aptal. Dostlar, umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Çok güzel, çok özel bir video oldu. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Özellikle yarınki videoda. Allah'a emanetsiniz. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Üçüncü kez söylüyorum. Başında, ortasında ve sonunda. Hatırlatma amaçlı. Çok mutlu olurum. Abone, like, yorumlar falan gelirse. Kendinize iyi bakın. Benim telefona bakmam lazım. Hoşçakalın.